İstiklal Marşı'na sizleri davet ediyorum. Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Rüstem Kayatepe'yi günün anlam ve önemine dair konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sağ olun. Evet, Uğur Mumcu'yu anma programımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir birliktelik de oldu. Ee, beraberce bugün Atatürk Düşünce Derneği ile beraber bu anma programını gerçekleştiriyoruz. Böyle güzel bir birlikteliğimiz de oldu. Tabii biz burada her yirmi dört Ocak'ta Uğur Mumcu'yu anma programı düzenliyoruz. Ama biz Uğur Mumcu'yu anma programı düzenlerken aynı zamanda aslında biz burada teröre kurban ettiğimiz tüm vatan evlatlarımızı aslında anıyoruz Uğur Mumcu nezdinde. Ahmet Taner Kışlalı'yı e, anıyoruz. Çetin Emeç'i anıyoruz. Ve gene e, teröre kurban ettiğimiz Gaffar Okan'ı anıyoruz.
Bizim için önemli bir gün, önemli bir tarih ve hep ifade ediyoruz. Bu günlerimize sahip çıkmamız lazım. Bu günleri bir sonraki nesillere iyi anlatmamız lazım. Amaçlarını, sebeplerini çok iyi ifade etmemiz lazım. bin dokuz yüz dokuz yılından itibaren Hasan Fehmi'nin öldürülmesinden itibaren yüze yakın gazeteci öldürüldü. Bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Dünyanın her tarafında karşılaşılan bir durum. En sonunda işte görüyorsunuz Filistin'de iki yüz elliye yakın gene gazeteciler görevlerini yaparken öldürdüler. Gazeteciler çok önemli bir meslek yapıyorlar. Gazeteciler zor bir meslek yapıyorlar. Her meslek kendine göre önemli, her meslek kendine göre değerli ama gazeteciler bir ülkenin kaderini değiştirebilecek bir niteliğe sahip bir e, görev yapıyorlar, meslek yapıyorlar. Bu anlamda e, Uğur Mumcu aslen biliyorsunuz avukattı. Başarılı da bir eğitim döneminden sonra başarılı da bir avukattı ama gazeteciliği tercih etti. O gazeteciliğin o buğusu, o gazeteciliğin e, değerleri ona daha cazip geldi ve mesleğini gazeteci olarak devam ettirmek istedi. Ve bizim için de, bizim açımızdan da, mesleğimiz açısından da hakikaten yolumuzu aydınlatan bir ışık oldu. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç soğuk bir Ankara gününde evinden çocuklarıyla beraber, ailesiyle beraber çıkarken siz bekleyin dedi. Ben önce arabama geçeyim, arabayı bir ısıtayım dedi. Aslında onun o şekildeki söylemesinin altında yatan başka bir gerekçe, başka bir sebep vardı. Çünkü vurulduk ey halkım unutma bizi derken onu aslında kastediyor. Yani yaptığı işin ne derece önemli olduğunu, yaptığı işin ne derece tehlikeli olduğunu, hayatı pahasına bu işleri yaptığını, hayatı pahasına doğruların peşinde koştuğunu kendisi de biliyordu ve bunun neye mal olabileceğini de kendisi de biliyordu. Ve işte o yirmi dört Ocak'ta o sabah karlı bir Ankara sabahında aracına konulan bir bomba sonrasında katledildi. iki bin yirmi beş, otuz iki yıldır Uğur Mumcu'nun katilleri bulunamadı. otuz iki yıldır aranıyor mu diyelim, e, bulunamadı mı diyelim ama bir şekilde hala bulunamadı. Biz açmış olduğu yolda gazeteciler olarak elimizden geldiği kadar onun gazetecilik değerlerine sahip çıkarak bu mesleği yapmaya çalışıyoruz. Ama önemli bir konu var. Onun da altını çizerek vurguladığı önemli bir konu var. Gazeteci okuması lazım diyor, bol okuması lazım diyor. Masa başında bu mesleği yapmaması lazım diyor. Araştırması lazım, sahaya çıkması lazım. Bilgiye sahip olması lazım diyor. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olamazsınız diyor. O yüzden önce okuyun diyor.
Ondan sonra bu mesleği yapacaksanız yapın diyor. İşte biz de bunu en azından yeni nesillere bu şekilde aktarmamız gerekiyor. Şu anda bizim içinde olduğumuz en sıkıntılı dönem bülten haberciliği. Bu yeni nesil gazeteciliğin, bülten haberciliği yapılan gazeteciliğin doğru olmadığını ifade ediyoruz. Bakın diyoruz, insanlar en zor koşullarda, en zor şartlarda, en zor dönemlerde hayali ihracatı yazabilmişler. Rabıta kitabını yazarak çok önemli konulara dikkat çekebilmişler. Tarikatların tehlikesine dikkat çekebilmişler. Bunları yazabilmişler, bunları çizebilmişler. Mafyayla, terörle mücadele edebilmişler. Canları pahasına bu mücadeleyi yapmışlar. Bunlara örnek alın. Size gelen bültenlerin noktası virgülsüne dokunmadan haydi servis edip bu şekilde bir gazetecilik bizim tercih ettiğimiz bir gazetecilik değil, bundan vazgeçmemiz lazım diye hep ifade ediyoruz. Ama işte bazı insanlar için e, bu farklı oluyor. Daha kolay yolu seçebiliyorlardı. Uğur Mumcu da çok kolay bir yol seçebilirdi. Çok rahat bir şekilde avukat olarak zaten çok zengin olabilirdi. Ya da gazeteci olarak da çok daha rahat bir hayat, çok daha risksiz bir hayat. Ailesini, çoluğunu, çocuğunu, karısını, eşini, dostunu rahat bir geçindireceği bir hayat yapabilirdi. Ama bunları elinin tersiyle itti. Zor bir hayatı, zor bir e, mücadeleyi seçti. Ama onun için önemli olan kendi isteklerinden de ziyade kamu menfaatiydi. Kendi menfaati hiçbir zaman olmadı. Hep kamu menfaatini ön planda tuttu ve böyle gazetecilik yaptı. Ben şimdi Ankara'dan geldim e, gece yarısı. Ankara'da işte hemen hemen aynı ortam, gene soğuk, gene işte e, karlı bir Ankara sabahı. Ankara'da biliyorsunuz bazı caddelere, sokaklara, belli yerlere gazetecilerin isimleri verirler. Öldürülen gazetecilerin isimleri verirler. Biz o isimlerin o Ankara'da soğuk tabelalarda değil, e, gazetelerinde, köşelerinde olmasını tercih ediyoruz. Orada yazmalarını tercih ediyoruz. E, gazetecinin özgür ifade ederek e, kamu yararına görevlerini yapmalarını istiyoruz. Bunun peşindeyiz. Uğur Mumcu gazeteciliği bizim için çok önemli. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı demokratik bir ülkede nasıl yaşanması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini, mafyanın, terörün e, nasıl engellenmesi gerektiğini, onunla nasıl mücadele edilmesi gerektiğini, tarikatlara nasıl mücadele edilmesi gerektiğini bize örnek gösteren bir e, gazeteci büyüğümüzdü. E, biz bu anlamda hayatını kaybeden, bu uğurda hayatını kaybeden tüm vatan evlatlarına Allah'tan rahmet diliyoruz ve onların bu gazeteci yolunda e, yürümeleri anlamında genç arkadaşlarımıza örnek teşkil etmelerini umut ediyoruz ve çok teşekkür ediyorum buraya katıldığınız için, bize destek verdiğiniz için. Ahmet abi bir şey söylemek istersen.
Karanfil takdim törenimiz ve Uğur Mumcu'nun sesinden gazeteciliği dinleyeceğiz hep beraber.
E, gazeteciliği tek başına gazetecilik diye almıyorum. E, gazetecilik bir siyasi işlevin parçasıdır. Onun bir parçası olarak görüyorum ve siyasi kavganın, siyasi mücadelenin bir yeri, bir kürsüsü olarak niteliyorum. Zaman zaman çok güçlüklerle karşılaşıyorum ama o güçlükleri aşmaya çalışıyorum. Aştığım ölçüde de başarılı oluyorum. Aşamazsam o konuda başarılı olamıyorum tabii. Döküman inceliyorum. Örneğin bakın, bana gelirler, siz bunları nereden buluyorsunuz bu belgeleri? Bir kısmı da efendim sen C I A ajanı mısın, K G B ajanı mısın ya da M İ T ajanı mısın, bunları nereden biliyorsun? Çok basit. Eğer bir dava dosyası çok ciddi okunursa bütün belgeler orada vardır. Benim kaçakçılık konusundaki araştırmalarım son yirmi yılın kaçakçılık dosyalarına dayanıyor. Ama bunları okuya okuya gözümün derecesi arttı, gözlüğümün derecesi arttı. Yani bizde konulara genel yaklaşımlar geçerlidir.
Üstünkörü belki.
Üstünkörü. Abdi İpekçi olayı. Abdi İpekçi dosyasını ben on kez okudum açığını yakalayabilmek için. Ki beş yüz sayfadan fazla o silik fotokopiler, ifadeler. Yani zamanını ayırmak sorunu. Biz de gazetecilik köşende oturacaksın, çayını içeceksin, yazını öyle yazacaksın. Böyle anlaşılmış. Oysa gazetecilik haber demek ve her gün yenilenen bir olay. Yani gazeteci her gün kendisini yenilemezse gazetecilik yapamaz.
Alanında en parıltılı isimlerden biri. Kuşağının en ünlü gazetecisi. Bence başarıya mahkumdu. Aydın'ın, demokrasinin ve kendi kuşağının sesi oldu çünkü. Her zaman açık yürekliydi. Cesur davrandı. Risklerden korkmadı. Eli gerçekten kalem tutuyordu.
Ses. Ee, kıymetli katılımcılarımız, e, bugün burada güzel bir e, çakışma oldu aslında.
Sadece bir yazar, yalnızca bir gazeteci olarak kalmadı. Bir düşünür, bir özgürlük savaşçısı, bir siyasal ve hukuk adamı olarak da belirdi.
Atatürkçü Düşünce Derneği de buradaydı e, ve şu anda da kendilerinin e, başta Mu- e, Muammer Aksoy olmak üzere diğer devrim şehitlerini anma programı olacak.
altmış sekizlerin açık alnlı, okunaklı, orta boylu dev adamı.
Lütfen bir yere ayrılmayın. E, değerli başkan, buyurun.
Teşekkür ederim. Güzel bir çakışma oldu hanımefendinin söylediği gibi. E, gazeteciler Cemiyeti'ydi. doksanlı yıllarda e, o cinayetler serisi, karanlık cinayetler serisi otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksanda Profesör Doktor Muammer Aksoy'un öldürmesiyle başladı. Arkasından Bahriye Üçok, arkasından e, Uğur Mumcu, onun arkasından e, Ahmet Taner Kışlalı gibi gibi işte birçok e, şehitlerimiz baş ve bugüne kadar geldi. E, Tahir Elçi'nin öldürülmesine kadar o iki binlerden sonra da o seri devam etti. Amaç şuydu: bu ülkede Atatürk, bağımsızlık, ulus devlet, bunu savunan